Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eşleştirme karakter yaptık. Baba gitmeyi bırak. Bakın. Babam kendi karakterini kendi göstermesi lazım. Baba karakterini gösterir misin lütfen?
Bu benim işte bu.
Arkadaşlar beni de göster. Beni göster. Ya da ben kendim kendimi alırım. Sen dur. Bakın arkadaşlar benim karakterim böyle.
Zıpla.
Böyle.
Bu kız kim?
Ne bileyim.
Melisa.
Ama git. Git. Ben hemen arabamızı alıyorum. Ya Melisa. Baba gel. Ben istek taşıtını kabul etme.
Bu şey mi? Melisa mı gönderdi onu?
Hı hı. Ya araba. Hadi git git. Git sür. Git sür. Baba niye ona şey bindiriyorsun?
Ben ona bir şey demedim ki. Kendi bindi arabaya. Neyse gitsin bari.
Sildim arabayı. Gel baba.
Kız peşimi bırakmıyor ya.
Ya baba yine yan tarafına bin.
Tamam ha. Tamam. Oldu mu?
Heh. Bindin mi?
Hayır.
Tamam.
Melisa peşimizi bırakmadı.
Ben şimdi ondan kaçacağım. Şuradan hemen maksimumuz 70 yapayım. Ya Melisa.
Aha. Bize mi çarpıyor arabayla?
Bak bak.
<laughs> Kıskandı galiba.
Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun baba. Atlattık.
Geliyor arkadan bak. Görüyorum ben.
Gelsin gelsin. Gelsin çok bekler o.
Oo, peşimize geliyor. Gelsin bari, ne olacak ki?
Dönerim ben de. Bak bak herhalde bu şey. Çok beklersin yakalamayı. Baba arkaya bir baksana sen. Arkadaşlar şu an babamın kamerasını kullanıyor. Çarptı.
Yok, o yukarıdan geliyor galiba ya.
Yok yok çarptı.
Yukarıdan biri gelecek gibi sanki.
Yukarıdan gelmek yok.
Yok mu? Ha.
Yok yok zor geliyor yukarıdan o. O çarptı, ben gördüm o anı. Ben de çarptım.
Ha. Aha, şu ne?
Ah! <laughs> Düştü düştü. O zor kalkar bir daha.
Ha, gördüm taş burada.
Hı, gördüm. Ben ona göre daha hızlı gidiyorum. O 25.
O niye bize dadandı?
Ne bileyim ben. Kendi istedi dadandı. Tamam izimizi kaybettirdik ona.
Biraz da önümüze bakalım değil mi? Bu havuz mu burası?
Hı.
Yo. Suya niye girdin? Araba bozulacak.
Araba bozulmuyor. Benim arabam premium.
Vay.
Melisa hala ortada yok.
Yok yok, ben onu atlattım bir daha.
Hmm.
Geliyordu peşimizden. İyi mi böyle seyahat etmek?
Güzel, çok güzel. Hadi gidelim böyle.
Şimdi seni jetle bir yere götüreceğim. Şu an Melisa'yı iyice bir fark attık. Bulur mu daha bu? Ev kurarsak bulur da ben kuracağım evi bulmasın diye.
Bulursun ya. Arkadaş olsun belki Melisa ile. Sonra oynarsın.
Oynamayacağım. Daha demin ben onun yanına gittim de. Şey yapmadım. Anam!
Orada köpek mi var?
Yo, oyunda hiç böyle bir şey yok. Yeni çıkmış.
Demek ki evde köpek besliyorlar.
Ya baba, köpek beslemek falan yok.
Ha, ha.
İnsan olabiliyor en fazla.
Deniz kıyısına mı geldik? He, ben daha önce buraya gelmiştik yine.
Evet, ben arkadaşlar ben babamı önceden haritayı gezdirmiştim. Baba dur.
Adaya.
Baba ne atlıyorsun?
Ne bileyim, sen girmişsin ben de girdim.
Dur. Sen girme.
Yüzemiyor muyuz? Oo, bot var, bot mu?
Ben niye girme dedim acaba? Bir beni de dinlesen ben çıkaramadığım için.
Oo, ters, ben ters girdim ha. Hadi bakalım.
Şuradaki yere ev alacağım.
Adaya mı?
Evet. Adaya önceden de
Ben intihar ediyorum, denize atlayacağım.
atla, senin boyun kadar değil zaten deniz.
He, o küçük mü?
Küçük. Ters tarafından gel.
Ya, atlıyorum bakayım. Ha. Oo, çok iş derinliymiş.
Dedim ya. Anam. Ben seni yanlış yere getirmişim. Yanlış yer, yanlış.
Bir daha mı inelim şeye?
Orayı istesen de alamazsın. Hadi ben gidiyorum. <laughs>
Ben de yüzerek geç yakalarım seni bak.
Gel gel. Gel hadi. İsteseydim giderdim.
Sen hızlı gidiyorum ben ama.
Hayır. Tamam in tekrar. Tekrar in.
Hadi bakayım. Önceki iki gidecek. Karşıya mı?
Sen yolu bilmiyorsun ki. Beni takip et.
Yo ben. Sen beni yakalayacak mısın beni? Hadi bakayım hadi. Yakala beni. Oy. Uy, yavaş ya, çarpıyor ya.
Yakaladım zaten ben seni.
<laughs> Evet, sen daha hızlıymışsın, evet gördüm.
Çünkü baba ben hem maksimum hız yaptım bunu. Ben nereye geldim? Ya bizim yer şurasıydı. Yanlış yere gelmişim.
Aklım karıştı. Ha, şu adam bizim.
Yok. Bu.
Büyük adam orası.
Yoksa Heybeliada.
Baba evlere tıkla. Şuradaki bir tane ev var aşağıda.
Aşağıda mı? Deniz altında mı?
Ya burada.
Ha ben diyorum. Burayı diyorsun.
Arkadaşlar niye?
Hiç de bilmiyorum.
Ana oraya ev almışlar baba.
Oo, tapu kalmadı bize arazi.
Orada
Bütün zamanında alacak var şimdi ne değerlenmiş diye.
sıkıntı yok.
Ha, devam edelim.
Buradan çıkalım o zaman. En güzel yerlerden birileri. Şuradaki şeyi evi silsene.
Tamam.
Hayır öyle değil. Tekrar eve tıkla.
Şuna.
Hı hı. Oradaki ev çarpıya tıkla. Ev çarpıya tıkla.
Hı, tamam.
Gel hadi.
Yüzmek yok mu denizde falan bir şeyde?
Yüzmeyi çok zor yaparsın. Ben yapabiliyorum da çok zor. Oradan onu ayarlayacağım, buradan bunu ayarlayacağım.
Neyse sahile gidelim bakalım. Sahilde gitti ya. Nereye gidiyorsun?
Sahildeki evler dolu dolu.
Ha, illa eve gideceğiz yani. Ev yapacaksan eve gideceğiz öyle mi? Ondan sonra bana eve gel diyeceksin.
Yok. Yok, o öyle değil. Orada zaten ev kalmamış. Orada ev yapmak istiyordun değil mi sen?
Çarpıdan gitsene.
Çok hızlı gidiyorum baba. Çok zor sürmek. Kontrol edilmiyor.
O da birisini eziyor galiba. Birisi vardı galiba.
Ay ezilmez o.
Ha, doğru.
23'e ev alsan ben 24'e alacağım. Burası 24, arkası 23. Heh orası. Baba dur.
Tamam alıyorum.
Şunu tıkla. Önce şuna tıkla. Buna tıkla. İn aşağıya. İn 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 in. Heh şu da.
Bu.
Heh. Seçilen evi seçmek evet ya. İki tane farklı evimiz.
Evde birisi mi var ya?
Hayır.
Ya o benim tarafım tamam. Lan ne ev yaptık 2 dakikada ya. Sen niye gittin benim evime?
Girdim canım istedi.
Çık evden. Çık.
Çıkmayacağım. Ben en iyisi gizli yere gideyim. Ben evde yokum. Şey yaptım tekrar.
Uyumak.
Işınlandım kendi evime.
Tamam. Ne yapıyorsun? Bomba mı atıyor evime?
<laughs> Evet.
Kasayı mı çaldın?
Oradaki kasa oradaydı.
Niye çalıyorsun kasamı ya? Dürbünle bakayım neymiş diye.
Kasa zaten burada baba.
Tamam. Niye çaldın kasamı ya?
Para bizde. Baba bir dışarıya çıksana, ben ne yapıyorum bir bak. Roblox oynayan baba. Yunusları izliyormuş.
Baba şu camdan bir baksana.
Nasıl çıkalım?
Geri gel. Geri gel. Arkadaşlar çok oynayamaz.
Buradan bakayım ha.
Hayır oradan değil. Oradan değil.
Tank. Tank yazıyor bir tane ya. Darbe mi oldu? Ne oldu?
Yok bir şey olmadı. O kendi istediği için sürüyor.
Ha, arabadasın sen. Arabayı gördüm. Ver bakayım. Ha, gördüm. Ne yapıyorum? Bomba mı atıyor?
Para bize.
O ne? Yeşil şeyler.
Paran, senin paran.
Para mı dağıtıyor?
Yere atıyorum.
Ha.
Gel al. Al al. Al hadi gel. Gel al. Vereyim.
Nasıl alacağım?
Ver. Al. Dur veremedim mi? Ver. Al paranı.
Hı, aldım paraları.
Ben tekrar yukarıya çıkacağım.
Ben ne yapayım burada?
Televizyon izle.
Ev içinde durmayı seviyorum. Ben dışarı çıkacağım.
Baba bu evdeki gizli yeri göstereyim mi?
Yo.
Arkadaşlar.
Oraya bunu bir daha sermek lazım.
2 dakika mola. 2 dakika oldu. Anam. Ters döndü karakter. Gel buraya.
Ben nereye gittim? Şu para mı koyduk?
Baba gel. Git arabamı sür. Hadi git arabamı sür. Benden sana izin.
Araba... Sonra arabada patlasın değil mi?
Ha?
Ya arabada patlarsın.
Baba git git. Sen git bak. Ben bir şey yapmıyorum. Arabaya binmeyeceğim ben.
Hangi kapıdan çıkacağız ya? Ne kadar kapı var ya? Şuradan mı çıkacağız?
Arkadaşlar şu an bir fare. Çıktım bile. Al bu senin olsun artık. Bin istediğin gibi.
Hı.
Git hadi. Sür arabayı. Ben gelmiyorum.
İyi.
Oraya gidemezsin. Banlar adam seni. Adam seni banlar. Geri çık. Uzaklara gitsene. Gezsene bir şeyi.
Gideceğim şimdi.
Arkadaşlar şu an düşen arabadan babam.
Araba ters döndü. Arabayı düzelttim.
Allah Allah. Bırak bir tuşları sen.
<clears throat> Vay be, sen bunu yaptın mı hiç? <laughs>
Ya bu elleme.
Araba ters gidiyor görüyor musun? Bak hiç oyunun bug'ını bulduk herhalde.
Hayır.
<laughs>
Ya Allah. Şunu bir kucağıma ver daha. Bir şey yapamadım ha.
Ha, bu arada videoyu bitirmek lazım. 10 dakika oldu çünkü.
Daha olmadı.
Oldu oldu, ben saydım. 47'de başladım.
Arkadaşlar bir dakika. Ah, hiç araban yok.
Tamam.
Dur ben sana tekrar araba getiriyorum.
Hadi videoyu bitir, bir daha yapalım kayıt.